Şimdi sevgili izleyiciler, başladığımız ilk günden beri yoğun bilgi gösterdiğiniz bir başka programımız TV100 ekranlarına Cuma akşamı saat 20'de ekrana gelen Yüzler Kulübü. Sevgili Deniz Gürel de katılıyor programa. Erdoğan Aktaş abimiz, kimi zaman Özlem Gürses, kimi zaman da Pınar Işık Ardor'un katılımıyla Türkiye'nin yüzlerini, siyasetin yüzlerini ağırladığımız bir program. Gösterdiğiniz yoğun ilgiye çok teşekkür ediyoruz. Ama program hakikaten izlenme oranlarının dışında, orada çok yüksek izleniyor ama onun dışında bir de çok konuşuluyor. Çünkü burada yapılan açıklamalar hakikaten Türk siyasetinde önemli sonuçlar doğuruyor diyelim. Şimdi bu hafta Engin Altay'ı ağırladık. Önce Türkiye Değişim Hareketi, Değişim Partisi Genel Başkanı Mustafa Sarıgül vardı konuğumuz. İkinci bölümde de Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Engin Altay. Şimdi Engin Altay programda aslında birbirinden çarpıcı açıklamalar yaptı. Fakat içinden iki tane <laughs> açıklama o kadar ilginçti ki neredeyse bugün işte üçüncü gün, dördüncü gün, 4 gündür Türkiye siyaseti şu anda arkadaşlarım beni uyarıyor. Halen daha diğer haber kanallarında bu konu konuşuluyormuş. Şimdi biz de bu konunun gerçek sahibi olarak bizim programımızda yaşanan bir polemik olarak o gün ne dendi? Yani Yüzler Kulübü'nde Engin Altay ne dedi? Onu bir hatırlayalım. Çok kısa bir video. Onu hatırlayalım. Üzerine gelişmeler nasıl yaşandı? Neler oldu? Konuklarımdan birer analiz almaya çalışacağım. Çünkü İyi Parti ile Cumhuriyet Halk Partisi arasında böyle ipler iyice gerildi. Bakın o gün Engin Altay ne dedi?
Önemli bir paydaşınızdan ara ara Kemal Kılıçdaroğlu'nun kazanacağından endişemiz var açıklamaları geliyor. Bunu size yansımasını sormuyorum. Sorduk, bir cevap verdiniz. Seçmene yansıması, yani bu sizin ittifakınıza zarar vermiyor mu içeriden?
Canım şöyle söyleyeyim, bir evin çocuğu bir kusur işlerse o çocuğun kulağını o evin babası çeker, evin reisi çeker ya.
Sayın Akşener'e sesleniyor.
Yani ben ne diyeyim daha, yani böyle olur bu, böyle olmalı. Bunu bekliyoruz da. Yani en azından ben,
Ha, öyle mi?
Ha.
Sayın Genel Başkanımız böyle şeylere takılmaz. Çok net söyleyeyim. Ama ben bunu da bekliyorum. Demin söyledim.
Yavuz Ağıralioğlu'na parti içerisinden bir uyarı gelmesi.
Yani ama...
Engin Bey öyle bir laf etti ki sevgili izleyiciler, <laughs> böyle adeta bombanın pimini çekti bıraktı. Biz de şaşırdık stüdyoda o an. Hatta sorduk, Meral Akşener'i mi kastediyorsunuz? Başka ne diyeyim ben dedi. Kendisi cevap verir dedi Barış.
Evet.
Şimdi herkes seni bekliyor.
Tabii şimdi evin babası benzetmesini yapınca tabii bir hanımefendi Meral Akşener, o yüzden biz de acaba kime söylüyor diye kendi aramızda konuştuk.
Ne yorum yap? Ama orada evet Pınar sordu, Meral Hanım'ı mı kastediyorsunuz dedi.
Türkiye'de anaerkil sistem var Deniz.
Evet, evet. Barış, evet şimdi anlat bu işin perde arkasını bakalım.
Tabii kesinlikle öyle de olmalı Fuat abi.
Şimdi uzun bir süredir İyi Parti'nin bazı yöneticileri, bazı diyorum altını çizerek, Kemal Kılıçdaroğlu karşıtı bir kampanyayı sistematik bir biçimde sürdürüyorlar. Bak, sistematik.
Kılıçdaroğlu kazanamaz, Kılıçdaroğlu aday olmasın, Kılıçdaroğlu'na sağcılar oy vermez, Kılıçdaroğlu'na şucular oy vermez, Kılıçdaroğlu'na bucular oy vermez diye özellikle İyi Parti'den yayılan ve gitgide İyi Parti seçmeninin kafasında karıştıran bir söylem var. Benim bugün edindiğim bir araştırmaya göre, ki bu araştırma Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ne de gitti. İyi Parti seçmeninin %40'ı Cumhurbaşkanlığı seçimi konusunda kararsızım diyor. Bak, İyi Parti seçmeninin %40'ı Cumhurbaşkanı adaylığı konusunda kararsızım diyor. Niye? Çünkü İyi Parti'nin bazı yöneticileri özellikle Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'tan da çok fazla etkilendikleri, onlarla siyasi ilişkileri olduğu için sistematik bir kampanyayla Kemal Kılıçdaroğlu karşıtı bir söylem üretiyorlar. Ve bu söylem ne yazık ki belli mecralarda da karşılık buluyor. Ben katıldığım her programda ısrarla Millet İttifakı'nın ya da Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adayı bir an önce açıklanmalıdır diyorum. Eğer Cumhurbaşkanı adayı kim olursa olsun açıklanmış olsaydı Yavuz Ağıralioğlu, Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'tan belki bu kadar etkilenmeyecek ve çıkıp televizyon programlarında her gün bir televizyon programında Kılıçdaroğlu kazanamaz diyemeyecekti. Siyaset boşluk kaldırmaz kardeşim. Sen boşluğu bıraktıkça birileri o boşlukları doldurmaya çalışır, birileri o boşluklardan kendine alan açmaya çalışır. O yüzden baktığında aslında meselenin özü şu: adayın açıklanması geciktirildikçe bu tür tartışmalar daha da artmaya başlıyor ve bundan sonra da aday açıklanana kadar da devam edecek. Çünkü İyi Parti şu anda kendi içlerindeki bazı sorunları Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı üzerinden gidermeye çalışıyorlar. Parti bir kongreye gidiyor. İl ve ilçelerde bir kongre yarışı var. Daha sonra işte belki genel idare kurulu seçilecek, belki genel başkan.
Kim gidiyor? İyi Parti mi?
Evet, İyi Parti. Herkes orada bir güç kavgası içinde, bir siyasi pozisyon, bir siyasi konum elde etme peşinde ve herkes kendi pozisyonuna göre bir cumhurbaşkanı adayı tarif ediyor ve en nihayetinde bu şuna dönmeye başladı Gürkan. Bugün Sayın Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı adayı olsa Adalet ve Kalkınma Partisi İyi Partililerin bu sözlerini alıp afiş yapacak noktaya geldi. Hatay İl Başkanı Şefik Çirkin, Halk TV'den arkadaşımız İsmail Saymaz'a Kılıçdaroğlu kazanamaz dedi. Yavuz Ağıralioğlu kazanacağından şüphem var dedi.
İstanbul İl Başkanı Buğra Kavuncu, Mansur Yavaş'la Ekrem İmamoğlu olursa daha iyi olur dedi. İyi Parti Genel Başkan Yardımcısı Bilge Yılmaz, Kılıçdaroğlu'nun kazanacağından endişe duyuyorum dedi Habertürk'ten Sevilay Yılman arkadaşımıza.
Bir tanesi de mezhepsel kimliğini dile getirdi.
Ankara Milletvekili İbrahim Halil Erol çıktı.
Oral.
Oral.
Oral, özür dilerim. Kılıçdaroğlu Alevidir, seçimi kazanamaz diye hiçbirimizin vicdanının burada kabul etmeyeceği bir söz söyledi. Sayın Akşener hiçbir zaman Kemal Bey'in adaylığına ilişkin herhangi bir sıcak mesaj vermiyor. Meral Hanım'ın Kemal Bey'i neden istemediğini defalarca anlattım. Meral Hanım, Kemal Bey'in aday olduğunda çok fazla oy almasından ve CHP'nin bir çekim merkezi olacağından kaygı duyuyor. Bu kaygının arkasında da İyi Parti milletvekili sayısının az olması yatıyor. Ve bu ne yazık ki bir süre sonra bu zeminden başka söylemler çıkmaya başlıyor ve bu söylemler altılı masayı aslında bir anlamda hırpalıyor. Biz gazeteciler de burada olan biteni konuştuğumuzda bazı troller, vay efendim altılı masaya zarar veriyorsunuz, vay efendim onu yapıyorsunuz, bunu yapıyorsunuz diyorlar. Kardeşim gazeteci gördüğünü anlatıyor. Ben işte bugün gördüğümü anlatıyorum. O yüzden yapılması gereken şey şu. Bu iş niye kulak çekme meselesine geldi? Çünkü İyi Partili milletvekili Yavuz Ağıralioğlu çıktı. Önce Pınar Işık Ardor'un programında söyledi. Daha ağır laflar etti ama o gün Taksim'de o alçakça terör eylemi olduğu için çok fazla yayılmadı. Pınar'ın o programına bakın.
Evet, evet.
Orada daha ağır laflar var ve ben bunun üzerine bir tweet attım Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir üyesi olarak. Ben bunları kaldıramıyorum dedim ya artık, yani rahatsız oluyorum bundan dedim.
Barış, bugün ben Yavuz Ağıralioğlu'yla konuştum. O da Barış'ın eleştirileri başım üstünde fakat kişisel olarak bana yüklendiği laflar da beni ilzam ediyor dedi.
Evet. Ya benim Yavuz Bey'le
Ben de bir dakika müsaade et anlatayım. Kırılıyorum dedi. Kırıldığımı da ifade ediyorum. Gönül kırgınlığım var Barış'a dedi. Bana bizzat söylediği de o.
Şimdi Yavuz Bey'in, bak ben Yavuz Bey'le benim kişisel bir problemim yok. Ama Yavuz Bey benim oy verdiğim partinin, milletvekilliğini yaptığım partinin genel başkanıyla ilgili siyasi nezaketi aşan konuşmalar yapıyor. Bak, siyasi nezaketi aşan konuşmalar yapıyor. Cumhuriyet Halk Partisi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu bir partidir. Ve tüzüğünde solcu bir parti olduğunu, sosyal demokrat anlayışa uygun politikalar ürettiğini yazan bir partidir. Siz çıkıp hem TV100'de hem Karar Gazetesi'nin YouTube sitesinde bizim halkımız gece sola oy verdiğini rüyasında görse kalkıp sabah hemen abdest alır ya da camiye gittiğinde safa dururken solda bile durmaz dersen ben buna itiraz ederim. Bak ben CHP yöneticisi olsam bu kadar kibar konuşmazdım.
Bak CHP yöneticisi olsam
Şeyde kibar konuşmadı zaten biraz Engin Bey oldukça sert girdi, değil mi?
ya Engin abi, Engin Altay, bak
Yo, bence çok kibardı yine de.
Öyle mi?
Tabii.
Engin
Ya kulağa çekilir dedi yani sonuçta ailenin babası tarafından
abi biraz da
Bence de çok
dedi.
şunu söyleyeyim.
sert.
Sert değil mi?
Bu sert mi diyorsun?
Çok sert. Kulak çekme çok sert.
Bak bir şey söyleyeyim Gürkan.
Öyle mi? Enteresan.
Bir partinin genel başkanıyla ya da o partinin ittifakınızsa hele bir de onun tabanını incitecek sözler söylemezsiniz. Şimdi ne demek yani bizim halkımız safa dururken bile cenaze namazında solda durmaz. Ya da sola oy verdiğini rüyasında görürse kalkar sabah erkenden abdest alır. Neyiz biz yani? Biz mesela solcular, sosyalistler, sosyal demokratlar, Atatürkçüler hepimiz böyle doğuştan günahkar, potansiyel günahkarlar mıyız? Ya bu sözler siyasi nezakete uymuyor. Sen bir CHP milletvekilinin, bak bir CHP milletvekilinin Meral Hanım'la ilgili, Temel Bey'le ilgili, Gültekin Bey'le ilgili, Ahmet Davutoğlu'yla ilgili, Ali Babacan'la ilgili tek bir siyasi nezaketin dışına çıkan söz söylediğini duydun mu? 1000 tane söz söyleyebilirler her birine. Gürsel Tekin bir söz söyledi. Teknik bir şeyden bahsetti. O gece bizim yayınımıza katıldığında ne dedi? Ben dedi bu polemiği sürdürmeyeceğim. Sayın Genel Başkanım Kemal Kılıçdaroğlu'na ve Sayın Meral Akşener'e, İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Akşener'e olan saygımdan dolayı ben bu polemiği sürdürmeyeceğim dedi. Bak şimdi Gürsel Tekin 10.000 tane söz söyleyemez miydi? Önüne arkasına bakmadan, ne getirir ne götürür demeden. İyi Parti'nin bazı yöneticileri gerek kapı önlerinde gerek kameralar önünde siyasi nezakete aykırı sözler söylüyorlar. Bana çıksınlar Kemal Bey'in niye kazanamayacağını anlatsınlar. Ne yapmış kardeşim Kemal Bey? Hırsızlık mı yapmış? Yolsuzluk mu yapmış? Birinin parasını mı çalmış? Efendim sağcılar oy vermezmiş. Ya niye vermesin kardeşim? Niye vermesin? Yani memlekette bir de biz her şeyimizi sağ muhafazakar kesime göre mi belirleyeceğiz? Ya bu muhafazakarlar Erdoğan Sisi ile görüşünce itiraz etmiyor.
Ama Yavuz Bey'in <clears throat> de fikrini söyleme hakkı var sanki.
Erdoğan Esad'la görüşünce itiraz etmiyor. Hemen ona göre bir pozisyon alıyor. Bu nasıl bir anlayıştır? Ben onu anlamış değilim. Niye bu sağ seçmen gelip Kemal Bey'e oy vermesin? Bak ben açıkça söylüyorum Gürkan. Bunu yurt dışına gittiğimde panellerde de anlatıyorum, söylüyorum da. Kemal Bey'in Cumhurbaşkanı olması Türkiye'de kutuplaşmayı bitirecek önemli bir adım olur. Kemal Bey'in Cumhurbaşkanı olması geçmişte kalan bir sürü sıkıntılı konunun yeniden kazınmaması, o kabukların yeniden kanatılmamasını sağlar. Kemal Bey'in deneyimi var. 11 yılda başarılı, başarısız bazı dönemleri oldu ama geride kalan 11 yıllık genel başkanlığı döneminde çok tecrübe edindi, deneyim edindi.
Ha aday olur olmaz o başka bir mesele. Ben aday olacağına inanıyorum. Ama çıkıp ikide bir Kemal Bey kazanamaz, Kemal Bey kazanamaz dediğinde o zaman ben bunun arkasında art niyet ararım. Peki Kemal Bey kazanamaz, kim kazanır kardeşim? O zaman bana isim söyle. Ekrem İmamoğlu ise Ekrem İmamoğlu. Mansur Yavaş'sa Mansur Yavaş. Kim kardeşim kim? Tamam Kemal Bey'i istemiyorsunuz. Kimi istiyorsunuz o zaman? Onu da söylemiyorsun. Ya siyaset çözüm üretme sanatıdır. Siyaset alternatif üretme sanatıdır.
Ama yani hafif ama söylüyor gibiler
O da yok.
Söylüyor ama
yani.
Kimi söylüyorlar?
belediye başkanlarının adını Meral Hanım verdi ekranda.
Ya belediye başkanı, bu da nezaketsizlik değil mi? Başka bir partinin belediye başkanını getiriyorsun o partiye aday olarak öneriyorsun.
Ya ayrı konu canım, ayrı konu. Ya şimdi burada mesele biraz var.
Olmaz.
Şaban Bey geleceğim.
Son söz 15-10 saniye söyleyeyim.
Barış tamamlasın.
10 saniye bir şey söyleyeyim.
Tamamlasın sonra Fuat Bey'le devam edeceğim.
Aday bir an önce açıklanmalı. Altılı masadan eğer Kemal Bey'in ismi çıkmıyorsa, Kemal Bey de bu konuda niyetliyse çıkıp kendi adaylığını bağımsız olarak açıklamalı ve bu tartışmaların önüne geçmelidir. Şurada bir şey de kalmadı. 6 ay dediğin su gibi geçer, anlamayız bile. Bir bakarız ki biz pazar gecesi burada seçim sonuçlarını konuşuyoruz.